3 Ocak 2013 Ocak ayı bültenine hoş geldiniz. Blok 1 dış cephe giriş tarafı tamamlanmak üzere. Hava son bir haftadır çok iyi. Önümüzdeki hafta da güneşli gözüküyor. Yağmur yok. Bu da dış cephenin daha hızlı ilerlemesine yardımcı oluyor. Biraz sonra site içi tarafa da gidip oradan bültene devam edeceğim. Birinci bloğumuzun site içi cephesi, dış mantolama ve sıva tamamlanmak üzere. Balkon korkulukları takılıyor. İçeride elektrikçi, tesisatçı çalışmalarını bitirdi. Şu an seramikçi devam ediyor. Ocak ayı içerisinde dış doğramaya da başlıyoruz. Yine Ocak ayı içerisinde çatı izolasyonu yapılacak. Gayet güzel ilerliyor. Küçük bloklarımız blok 2 ve blok 3. Blok 2'nin çatı döşemesi, şu gördüğünüz kalıpları yapılan. Blok 3'ün çatı döşemesinin kalıbı yapıldı. Betonu bu hafta dökülüyor ve tamamlanıyor. Blok 2'de de önümüzdeki hafta kalıbın tamamlanması, elektrikçinin boru felçlerini yapmasıyla beton dökülecek ve kaba inşaat, en azından betonarme bitmiş olacak her iki blokta da. Duvarcı da aşağıdan devam ediyor. Zemin 1, 2, 3. katların tamamının duvarı örüldü blok 2'de. Blok 3'te de 2 kat geriden devam ediyor. Ocak ayında da aynı yine beton ve duvarcılar devam edecek. Elektrikçi ve tesisatçı zemin katlardan başladı. Boru felçlerini yapıyorlar. Havalar yardım ettiği sürece dış cepheyi hızlı şekilde bitiriyoruz. Şubat, Mart gibi de altyapı işleri başlayacak. Vincimiz de artık betonarmenin bitmesiyle sökülüyor. Ocak ayı içerisinde vaktiniz olursa bekliyoruz. Herkese tekrar iyi yıllar. Görüşmek üzere.